w w w nokta sanliurfagazetesi nokta com, Urfalı'nın olduğu her yerde.
Nasıl oldu bu şey? Yani teker hiç yok.
Yok işte nasıl olduysa bayan
Bence lastik patladı, onları çekti.
Olayın oluş anını hatırlıyor musunuz?
nasıl?
Olayın oluş anını gördünüz mü?
Ya olursa bayan yani yavaş geliyor, sürat gelemiyor yani.
Teker patladı teker.
Yani tekerin birden şarampola geldi.
Teker onu çekti.
Bir, birden geldiği zaman işte biz de burada hemen dört beş kişi vardı.
Ya sıcaktır, normal olabilir.
Ha işte Allah yardım ediyor. Bir şey yok yani, artık arkadaşlar toplandılar suda. Yani aa
Neden olmuş olur?
Olay
Araçta kaç?
Herhalde teker patladı.
lastik patlamış herhalde.
Herhalde teker patladı, onu çekti, şarapola çekti. Akıntıya düştü.
Araçta kaç kişi vardı tahminen?
Tahmin beş kişi mi diyor, dört kişi. Dört, dört kadın bir erkek.
dört kadın bir
Beş kişi toplam.
Herhangi can kaybı can kaybı yaşandı mı?
Bence yok. Herhangi yok yok herhangi bir şey yok. Bir, bir kadının bir ayağı kırılmış, başka bir şey yok.
Sağ olsun köy halkımız kurtardı onları.
Köy halkı da kurtarmış sağ olsun.
Hani bir
Görüyorsunuz yaka paça çıkarmış.
Medya sudan sudan kanalı görseydi iyi göründü. O kanaldan bu kanala fırından gelen gelen oldu yani.
Allah Allah. Kanalda, kanalda.